Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Orcs Must Die severler, hepiniz hoş geldiniz. Efendim final bölümümüzdeyiz. Final bölümüne geçmeden öncesinde buradaki hani şu upgrade'in, bu için upgrade'ini almış olmanıza fayda var diye belirtmiş olmak istiyorum. Ee, bu e, bölüm aslında şimdiye kadarki en zor bölüm olacak ve burada bayağı e, sıkıntılı düşmanlarımız var diyebilirim. Bu arkadaşlardan faydalanacağız. Bunların upgrade'ini alıyorum. Bir tane Paladin kullanmak niyetimiz var. Yani daha doğrusu Paladinlerden bir tane değil de Paladinlerden faydalanmak niyetimiz var. O yüzden onların da e, güçlendirmesini alıyorum. Hani burada e, geri kalan içeriklerin e, şeyini merak edebilirsiniz. Yani bunları nasıl açacağız? Bunlar neden şu an kapalı? Bunlar niye kuru kafamız kalmadı gibisinden. Burada hani oyunu oynarken aslında e, elde edeceğiniz yeni e, kuru kafaları e, Nightmare bölümünde vesaire alabileceksiniz. Aynı zamanda oyunun D L C'leri mevcut. Hani dilerseniz o D L C'lerde de devam ederek e, ilerleyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Ve ben bir önceki bölümü tabii tekrar oynayarak e, beşledim. Geldik buraya. Yani bu bölgede e, şu Coin Forge'u yere koymanız durumunda daha böyle e, nasıl diyeyim, düşmanlara ha-, fazla hasar, e, fazla hasar diyorum. Düşmanları bunların üzerine öldürmeniz durumunda daha fazla para elde ediyorsunuz.
Without the rifts, there's no magic anymore. On either side. Did the Order mages know? They must have.
Şimdi oyunun başından beri aslında hanımefendi or-, orkları toplamış, bu riftleri teker teker kapatıyor. Biliyoruz ki bizim dışımızdaki War Mage'lerin hepsi ölmüş durumda ve dolayısıyla bu riftleri koruyan başka insan kalmadı. Bizler de koruyabildiğimiz kadarını koruyoruz ve her seferinde, e, işte bir şekilde biz başarılı olsak bile, e, bir şekilde bazı riftleri kaybediyoruz. Bu riftler kapandıkça hem bu tarafta hem de kapıların ardında bulunan bölgede aslında şey kalmıyor. E, nedir adı? E, Me-, büyü kalmıyor, yani magic kalmıyor. Kalmadığı için orkları kontrol eden o karakter de aslında gücünü yavaş yavaş kaybediyor. Şimdi önce sa-, yani haritada önce yukarı taraf, sonra sağ taraf, sonra aşağı, sonra di-, diğer taraf olacak şekilde tek tek düşmanlar gelecekler. En büyük sıkıntı şu. Hani buradan bakarsanız hani her türlü düşmanımız var ve özellikle barikatları patlatan bu arkadaşlar var.
Nice.
Bunlar olmasa o, bu bölüm çok çok daha rahat olurdu ama ne yazık ki kendileri mevcut. Yapacağımız temel şey şu. Ee, ilk bölümde aslında düşmanları yakarak ilerletmek istiyoruz. Daha sonrasında buraları barikatlarla kapatıp, e, düşmanların buradan geçişini engellemek niyetindeyiz. Şimdi şunları alıyorum. Yavaşlatmaya çok ihtiyacımız ol-, olmaz diye düşünüyorum şu an için. Yani bu şeyde, e, bu bölüm nezdinde. E, yine de alalım. Şöyle bir yapayım. Alacak, kesin alacaklarımı bir ayarlayayım. Şu üçünü kesinlikle kullanacağız. Yani onu rahatlıkla söyleyebilirim. E, barikat yine tabii ki de aynı zamanda özellikle bu bölümde. E, şunlardan faydalanacağız. Ek olarak belki okçuları alabiliriz. Şuralara dizmek için. Şimdi
Who wants more traps? I Do, I do! Just for you. Looking good.
Dediğim gibi barikatlarla her tarafı kapatacağız ama şimdi değil.
Some new decorations.
Ve barikatlarımız patlayacak. Yani barikatlar öyle her zaman ee, bölgeye tutmamızda yeterli olmayacaklar. Bu bölümü özellikle çok fazla düşman olmasından ötürü çok eğlenceli buluyorum.
Quiet, you. I'm trying to think. It's really hard. Best war mace ever!
Her bölüm bittiğinde elde ettiğimiz parayı şu şekilde harcayacağız. Gördüğünüz gibi çok fazla sayıda geliyor abi de. Yani tutmaya çalışsanız bile yeterli olmuyor.
That is a question.
Buradan da gelecekler. Biraz böyle bekletiyorum.
Yes!
Zaman kazanayım diye. Çünkü buraya tuzaklar kurmam lazım. Biliyorsunuz ki paramız yetmez önce.
I like this one. They'll like this one. A treat for you. This'll hurt. Good times. Good times. Winning!
Geldik buraya.
I'm so clever and handsome. This will be good.
It is a pleasure. That's how it's done.
Uh, bu ilk dalga en zoru. Bunu tamamladıktan sonrasında şuralara ikişerli koyabilirsiniz.
That's gonna leave a mark.
Hani bu e, mantıkla mesela bazıları geçebiliyor, bazıları kalabiliyor şeklinde. Bunu ayarlarken hani şey kısmında
This'll tickle a few toes.
e, tuzaklar veya barikatlar kısmında bir saniye şöyle yapıp ben garantiye alacağım. Şu tarafı açık bırakalım.
Step right this way, Mister Orc.
Orayı kapattık. Orayı kapattık. Böyle bir bağdaşmış şekilde yapabilirsek daha iyi olacak. Yapabildik mi görmek istiyorum bir. Aynen. Şu kolona göre yaparsanız ikili kolonların yanında olacak yaparsanız e, bunların içerisine geçmiyorlar.
That's gonna leave a mark.
Kolon olmayan yerlere mecbur üç tane koymak zorundayız.
Step right this way, Mister Orc. Ha!
Buradan gelen var diye düşünüyorum. Okey, şimdi burası kapalı, burası kapalı, burası kapalı. Burayı kapamamız lazım.
I'm so clever and handsome.
Şimdi kapama noktasında bu tuzakların yapılarını değiştireceğiz. Tuzakları şöyle kurgulayacağız.
Can you ever have too many traps? I'm thinking no.
Çünkü genellikle o patlanma için çabalayan koboldlar koştura koştura geliyorlar. Okey. Şuraya kapatmak istiyoruz. Şunu da hiçbir şekilde denemedim.
Step right this way, Mister Orc.
Merak ediyorum bunda da oluyor mu? Oluyor gibi. Okey. O zaman şöyle yapalım.
It'll hurt a lot.
Bunu hiç daha önce denememiştim. O yüzden ben de sizlerle beraber deneyimliyorum diyebilirim. Ne kadar az para harcarsak bunlara o kadar iyi çünkü.
Last thing you'll ever see.
Yani oyun dehşet para veriyor olsa da yet- yetmiyor açıkçası. Bana geçiyor musun? Geçmiyorsun. Okey.
Step right this way, Mister Orc.
Tam ayarlayamadık mı diye düşünüyorum.
I like this one.
Okey. Eğer ki doğru bir şekilde kurgulayabildiysek hani ikili ikili e, şurasını üçlü yapmak durumunda kaldık. Bir deneyeyim. Burada da eğer ikili yapabiliyorsam ikili yapmak isterim.
A little present for you.
Sadece buradan gelsinler istiyoruz aslında. Hani tek bir lokasyondan e, bize ulaşsınlar istiyoruz ve buraya bir tane paladin koyacağız. De, tık tık. Standart yürüyen düşmanları vesaire çok rahat bir şekilde öldürebiliriz. Önemli olan bu barikatların kırılmaması. Barikatlar kırılırsa bilin ki bu e, şeye tekrar başlamanız gerekecek.
Traps are just so cool.
Hepsini bir teklediğimi fark, yani teklediğine emin olduktan sonrasında birkaç tane tuzak yapısını da değiştireceğim. Yeni tuzaklar ekleyeceğim. Süper.
This won't hurt a bit.
Bunları çiftliyoruz şimdi de. Yani daha sık denk gelsinler bunlara diye. Biraz daha ön tarafta olursan daha iyi olacak büyük ihtimal.
Try this on for size. The last thing you'll ever see. Sometimes I almost feel bad for the orcs. Except, not really.
Sanırım şu an fotoğrafları çiftledik. Harika. Bunları da hallettik. Süper. Şimdi bu arkadaşlar öldürürken şundan faydalanabilirsiniz. Daha önceki bölümlerde vardı, bunlardan hiç kullanmamıştık. Daha yüksek hasar vurup aradan çıkarmak isterseniz kullanabileceğiniz bir içerik. Tanıtmadığım için tanıtıyorum. Çok böyle şey değil. Yani kıymetli değil bence. Alternatif başka şeyleriniz de var. Çözümleriniz de var.
Shaken and stirred. Also stabbed.
Lütfen.
A little present for you, one for you, and one for you.
Ee, ulumayı duydunuz. Geliyorlar kellemiz için.
Son anda yetiştim.
That's how it's done.
Süper. Buraları kurmuşuz. Harika. Şimdi
Sometimes I almost feel bad for the orcs. Except, not really.
Get going.
Ugh, I think I'm gonna be sick. How about some of this? Is that a liver?
çıktığın nerede olduğunu unuttum ya.
One more day until I retire.
Peki bakayım biraz öne. Heh.
Some new decorations.
Bu Paladin'in olayı aslında bu. Tanklayacak. Ona ihtiyaç duyduğumuz, duyduğumuz nokta burası.
Good times, good times.
Every moment I live.
Ölmemesi için de biz destek olacağız.
Until I retire. Dum dum. Go faster.
Bye-bye, evil guys.
Me bring up rear.
Ugh, what a mess.
Get your ass out of my way. It's a trap. You're in my way, Axeman.
This'll hurt.
I go last. Forward! Kill the humans!
Barikatları yok edecek düşmanlar olmadığı zaman gerçekten çok kolaylaşıyor açıkçası.
Yes.
Şimdi
Picnic time!
şöyle bir yapıya çevirmemiz lazım. Çok sık koyduğumuz yerleri biraz azalt- azaltacağız. Üçerli yapıya geçirmek istiyoruz aslında.
Doğru yere bakıyor olsanız daha iyi olur.
How about some of this?
Bunların yönü doğru değil mi? Okay. Süper. Gözünüz sürekli haritada olsun çünkü bu bölümde yani hangi kapıdan geldikleri bir tık gıcık. Bir kere kaçırınca işler sarpa sarıyor.
I think I can The old man showed me how, but he said to never, ever actually do it. It would be the end of everything.
I know what you're planning. I see inside your mind.
Step back through a rift and seal it behind me, severing the connection between our world and theirs. Is it really that simple?
Your world dies if you choose that path. Don't think it!
Oh, that's a lot of thinking. My head hurts.
Şimdi burada aslında diyalogda hani bizim eğitmenimizin bize öğrettiği özel bir şeyi kullanmak istiyoruz. Aklımızda riftleri kapatmak var. Yani aslında bu orkların yapmaya çalıştığı şeyleri biz kendimiz gönüllü olarak yapmak niyetindeyiz. Çünkü büyü olmazsa orkların gelmesine ihtiyaç olmayacak. Evet, bizim de büyümüz olmayacak ama e, aslında bu savaşı bir nevi kazanmış olacağız.
Job ever!
Ve diğer War Mage'de diyor ki senin diyor aklından geçenleri okuyabiliyorum, anlayabiliyorum. Sakın diyor yapma öyle bir şey. Senin dünyan da ölür. Biz aslında yine engel olmaya çalışıyor ama bir yerde kendi çıkarı için. Bu arkadaşlar tutabildiğimiz sürece bu oyun bizdedir.
Let's do it again!
Bir tane daha paladin koymak istiyorum. Her yerden geliyorlar gördüğünüz gibi.
I won't let you do it. I won't.
Yapmana izin vermeyeceğim dese de biz direnmeye devam ediyoruz.
Never see this coming. Picnic time!
Yanlış koyduk ama okey.
I'm so clever and handsome.
Şimdi on ikinci bölümde yapabileceğiniz bir içerik şu. Buradan hepsinden bunlar gelecek. E, bu tip düşmanlar gelecek. Birer tane geliyorlar. Dolayısıyla şu yukarıdaki tuzakları tek tek aktive edip üstüne atabilirsiniz. Yani onlar geldikçe onları fırlatabilirsiniz. Bir tanesi bayağı dolanmış durumda.
Yeah!
Ve bu bölümü de tamamladık. Finalimizi de yaptık. Efendim bu bölüm en zor olan bölümdür e, benim nezdimde. Çünkü çok fazla kapı var. Çok fazla düşman geliyor. Barikatları nasıl kuracağınızı düzgün ayarlayamadıysanız ne yazık ki e, o e, bomba taşıyan arkadaşlar barikatları patlatıyorlar. Ben bunda beş kuru kafayı alana kadar sanırsam bu bölümü böyle bir ilk oynayışında, tabi o dönemlerde internetten vesaire bakma imkanı pek olmamıştı. Böyle bir on on beş kez denedim sanırsam bu bölümde e, bu beş kuru kafayı alabilmek için. Sizler farklı stratejiler uyguladıysanız lütfen bunları paylaşın yorumlarda. Hani şöyle yaptım, böyle ettim vesaire. Ben de duymak, dinlemek isterim. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam etmek isterdim. Fakat D L C içerikleri bende yok. Dolayısıyla bir başka e, rehber serisinde görüşürüz. Bir, e, videoyu tamamlamadan öncesinde şunu göstermek istiyorum. Son bir sinematiğimiz var.
Every war mage in the Order knew, of course. To stop the Horde forever, the rifts must be closed. It's a simple thing. Step back through and seal all the rifts behind him with a gesture and a thought. A spell even the most dim-witted of us could manage. When the rifts close, the magic dies. Of course, that means no more mind-controlled orcs and ogres. But it also means no more fortresses strengthened by magic. No more summoned rain clouds when the droughts come. No more village spells to help heal the sick. Without magic, the world beyond the rift changes. But our world changes too, and not necessarily for the better. It took courage to make that choice.
Courage that only one member of the Order had in the end. Either courage or a particular brand of stubborn stupidity.
Aslında bu e, sinematikte hani herkesin bu Order'da bulunmuş olan bütün War Mage'lerin e, bildiği bir şeyi e, dile getiriyor. Diyor ki riftleri kapatıyor olsaydık evet başka e, şekillerde bize saldıran düşmanlar mesela olmayacaktı. Bu horde e, içerikleri ortadan kalkacaktı. O orklar vesaire buraya saldırmaya bırakacaklardı. Herkes bunu biliyordu. Fakat kimse bunu yapmaya cesaret edemedi. Çünkü riftler olmadığı sürece e, kuraklık dönemlerinde yağmur büyüleri de yapılamıyor. Riftler olmadığı zaman e, hastalanan insanları iyileştirmesi, iyileştirmek için kullanılan büyüler de yapılamıyor. Ama aynı zamanda riftler olmadığında ortada büyü olmadığı için e, o orkları kontrol eden ya da genel olarak şu ana kadar kapıştığımız bütün düşmanları kontrol eden e, beyni yıkanmış orklar da bulunmuyor. Dolayısıyla e, bu aksiyonu almakla birlikte hem onları kontrol eden War Mage'i köşeye kıstırmış ve onun elindeki büyüyü elde aldığımız için onu bir nevi orkların arasında tuzağa düşmüş bıraktık. Hem de e, kendi yaşadığımız veya bizim gibi insanların olduğu dünyada biraz daha zor bir döneme e, geçiş yapmış olduk. Son cümlesi çok hoşuma gidiyor. Hani bu diyor sadece tek bir War Mage'in e, cesaret edebildiği bir şey oldu. Şimdiye kadar Order'da çalışmış olan War Mage içerisinde sadece tek bir tanesinin cesaret edebildiği bir şey oldu. Ya cesaret ya da e, sınır tanımayan bir aptallık. Yani buradaki kararı tabii, yani tabii ki de hani izleyicinin aynı zamanda oyunu e, takip edenlerin yorumuna kalmış bir içerik. Oyunun ikinci ve üçüncü oyunları mevcut. Onlara herhangi bir şekilde bir e, içerik çekmeyi düşünmüyorum. Yani bir rehber serisi vesaire. Ben özellikle bu birinci oyundan çok fazla keyif aldım. E, ve hep yani tekrar tekrar yükleyip oynadığım oyun birinci oyundur. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bir başka rehber serisinde görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.